Ve Kadıköy'de UEFA Avrupa Ligi grup maçları ilk haftasında Fenerbahçe Dinamo Kiev'i 2-1 mağlup etti ve Sarı lacivertliler her dakikasını hak ettiği maçı 90 artılarda Batshuayi'nin golüyle kazanmış oldular ve 3 puanla başlayıp aynı zamanda ülke puanla da katkı vermeye başladılar. Bu sezon bütün takımların maçlarını kazanarak gitmesi önemli. Başakşehir'de kazandı, onları da ayrıyeten tebrik etmek lazım. Hemen ilk 11'lere ve ardından oyuna geçelim. Jorge Jesus'tan net bir 3-4-3, yine aynı sistem ve hafta sonunda Fenerbahçe'nin maçı olmayacağı için oyuncu kadrosunu da çok bozmamış hoca. Üçlü savunmanın önünde yine merkezde Crespo, Arao ikilisi, solda Alioski, sağda Ferdi. Ön tarafta ise Joshua King, Joao Pedro ve Rossi görev yaptılar. Diğer tarafta Dinamo Kiev'de de aslında farklı bir oyun yok. Lucescu tarafında net bir 4-4-2. Dörtlü savunmanın önünde yine Sidorchuk ve Shaparenko. Sigankov sağda, Kabuyayev solda ve en önde Bujalski ile Garmaş görev yaptılar. Abi maçın birinci dakikasından 90 artılarına kadar maçın hak edeni Fenerbahçe'ydi. Yani bunu tartışmasız bir yargı olarak söyleyebiliriz maçın başına sonuna kadar. Zaten ilk tehlikeli atanla sadece golü buldu Dinamo Kiev ki orada da Altay'a geleceğiz. Ama bütün bunlardan bağımsız. Hem top Fenerbahçe'deyken ki yine genel olarak böyle bir diziliş var. Burada üçlü savunmanın önünde Arao ilk çıkış oyuncusu olarak kullandı. Crespo'yu öne doğru gönderdi ve önde bir dörtlü oluşturmaya çalıştı Jorge Jesus. Çünkü beklerle beraber hatta bu sayı 6'ya çıkıyor top rakip yarı sahaya geçince. Çünkü abi dizilişte Sidorchuk, merkezde oynayan Sidorchuk geriye gelip arkayı beşliyor. Bunu Jorge Jesus gördükten sonra Crespo'yu Pedro'nun yanına doğru göndermeye çalıştı. Joshua King ve Rossi ile beraber de burayı Dinamo Kiev'in sayısal üstünlüğüne karşı getirmeye çalıştı. Üstün getirmeye çalıştı ama zaten bütün taktiksel dizilişlerden de bağımsız oyunun oynanış şekli, Fenerbahçe'nin devamlı direkt rakip kaleye gidip atağı sonlandıramasa bile tekrar baskı yapması, tekrar baskı, tekrar pres, olağanüstü bir tempo, olağanüstü bir fiziksel temas oyunu. Dinamo Kiev için de bunu çok eleştirmemek lazım abi. Zaten ne oynayabilir ki Dinamo Kiev? Yani burada bir şekilde götürebildikleri kadar skoru başa baş götürüp kazanmak için ellerine bir fırsat geçerse onu değerlendirmeye çalışacaklardı pozisyon olarak. 0-0 iken ve 1-1 iken oyunu buna göre oynadılar. Bu kızılacak, tepki gösterilecek bir şey değil. Tabii ki futbol akması bunlar daha zevkli tabii izlerken. Ama abi futbolda bunlar var. Ve bunu dünyanın en önemli teknik adamları bile bazı maçlarda kullanıyorlar. Vakit geçirmek, yerde yatmak, sakatlanmadığın halde yerde yatmak, sağlık ekibini çağırmak, taç çizgisi kenarına topu devamlı taşıyıp işte topu taca çıkarıp çıkarıp o baskıyı kırmak, hakeme itiraz etmek, oyunu soğutmaya çalışmak, kavga çıkarmak itiş kakışla. Özellikle top kaleciye geldiğinde işte hem out atışlarında hem akan oyunda topu eline aldığında bu şu an çok geç soktu topu oyuna ki bunlar var abi. Yani ne yapsın? Dinamo Kiev'in zaten eldeki malzemesi bu abi. En fazla topu işte geride beşli karşılayıp topu kazandıktan sonra çok yavaş oynayıp yani süreyi mümkün olduğu kadar lehlerine kullanıp hücuma çıkarken de topu Garmaş'la arkadaki 3 stoperden biriyle birebir eşleştirip topu Garmaş'a vurup sekenleri toplamaya çalıştılar.
Bundan başka bir şey oynayamaz abi. Öyle bir oyun <laughs> devamlılığı olamaz şu an. Yani çünkü hani psikolojik olarak da çok sahada olan bir takım değil. Dynamo Kiev bugün gene aslında mental olarak hazırdı ama Fenerbahçe atmosferle beraber bir önce işte Şampiyonlar Ligi'nden elenmenin verdiği hırsla beraber zaten bu maçın ekstra ekstra anlamları vardı abi. Dinamo Kiev'in yaptığı da Fenerbahçe'nin atmosferle ve fiziksel kalitesiyle, temposuyla Fenerbahçe'nin üzerine devamlı gümbür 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 gelmesini, hücum devamlılığını, oyunun devamlı akmasını engellemekti. Ama yapabildiler mi? Belli bölümde yaptılar, belli bölümde yapamadılar. Nasıl? Fenerbahçe 90 artılara kadar dediğim gibi şuralardan falan arkaya topu geçirmedi bile abi. Arao ile Crespo mükemmel top oynadılar. Her topa basıyorlar. Yani merkezi iki kişi kontrol etmelerine rağmen ki bu zor bir iştir. Çünkü bütün merkezi sadece ikisi kontrol ediyor. Arkadaki 3 stoper biraz daha geri kaçıyorlar. Ön taraftaki oyuncuların da öyle çok savunma özelliği yok. Önde basabiliyorlar sadece. Mesafe uzayınca bütün bu alanı Arao ile Crespo kontrol ediyor. Hakikaten çok fedakar, çok üst düzey bir fiziksel efor. Ama Fenerbahçe bütün oyun üstünlüğünü tempoyla, presle, ikili mücadeleyle hem rakipten hem kendinden seken bütün topları toplamasıyla ve hücum devamlılığıyla beraber rakip yarı sahada hep buralara kadar getirse bile, ki burada majör bir problem başlıyor, çok fazla sayıda gol pozisyonuna giremedi abi. Bunu iyi değerlendirin. İlk yarıda Gustavo Henrique'nin attığı kafa golü var kornerden 1. Bir de ondan önce, golden önce burada yine Gustavo Henrique ve Joao Pedro'nun içinde olduğu Attila Szalai'nin vuruşuyla Buşa'nın çıkardığı bir top var. Ve Michy Batshuayi'nin golü var ikinci yarıda da. Bu üç pozisyon dışında bu kadar üstün, rakibin yarı sahayı bile geçmekte zorlandığı, oyunu rakip 30-35 metreye hapsettiğin, devamlı topa basıp kapıp rakip kaleye gittiğin bir oyunda bundan daha üretken olabilmek, rakip kaleyi daha çok zorlayabilmek lazımdı abi. Yani 3 tane %100 gol pozisyonu var Fenerbahçe'nin ve ikisini attınız, yine gole çevirdiniz. Bir de işte Attila Szalai'li, Joao Pedro'lu bu karambol pozisyon var. Bunun sebebi ne peki? Yani Fenerbahçe bu kadar tempolu oynasa bile neden ceza sahası civarına doğru artık top geldiğinde hep yanlış tercihler, yanlış hamleler yapılıyor? Burada da problem çok net abi. Joao Pedro dışında ceza sahası, biraz da Valencia, biraz da Valencia. Fenerbahçe'nin ceza sahası civarına top artık geldiğinde topu kapıp geliyorsunuz veya sete yerleşip geliyorsunuz veya direkt geriden yüksek uzun oynayıp geliyorsunuz. Buralara top geldiğinde rakip savunmayı yeteneğiyle, kalitesiyle ekarte edip pas, çalım, bir anda duvar pasıyla rakip savunmanın arkasına sızma. Hani şuradan kutuya doğru gelip içeri girip kaleye gidebilmek artık yetenek gerektiriyor abi. Burada çok fazla oyun işlemiyor. Çünkü rakip geçiyor burada 5-4-1. Diyelim geldi Sidorçuk da böyle. E tamam hadi geç diyor, arkaya in hadi diyor. Havadan kessen topu arkada da uzun oyuncular, yani Dinamo Kiev'de de uzun oyuncular var akan oyunda. King, Pedro, Rossi bunlar zaten kafacı değiller. Ki erken ortalarla Fenerbahçe dönen topları toplayıp tekrar daha hani merkezden ve rakip kaleye yakın noktalarda topu alıp hemen hücum etmeye de çalışıyor. Buradan Alioski, Ferdi devamlı erken orta kesiyorlar. Sekeni toplayalım mantığıyla. Bu da doğru. Ama Devamlı rakip kaleye doğru saldırmak ve bunu gerçekten zaman zaman bilinçsizce yapmak bir. İkincisi bireysel oyuncu kalitesi Fenerbahçe'nin Beşiktaş, Trabzon ya da Galatasaray kadar iyi değil abi. Fenerbahçe'nin çok güçlü bir teknik adamı, çok güçlü de bir oyunu var. Ama saha içinde oyun sizi bir yere kadar getiriyor işte. İnanılmaz. Orta sahayı domine süpürdü ya bugün Crespo ile Arao. Ama yetmiyor abi. Ya bugün bu maç 1-1 bitiyordu. Üstelik dediğim gibi %100 gol pozisyonu abi, bu nasıl kaçar diyeceğin 3 tane pozisyon var. İkisi zaten gol olmuş. Ve ikisi de duran top. Yani biri taç, biri korner. Diğeri de duran top. Akan oyunda Fenerbahçe rakip kalede Pedro dışında iyi kapanabilen, özellikle alan savunmasını iyi yapabilen takımlarda, bu hani derinde olması önemli değil, biraz önde de karşılasa Fenerbahçe ön alanda kaptığı toplar dışında ya da rakibin çok bariz bireysel pas hatası olabilir ya da geriye döner fark etmez, burada araya girilebilir falan. Çok bariz bireysel hatalar dışında Fenerbahçe pozisyon üretmekte zorlanıyor aslında. Üstelik bütün oyunu domine etmesine rağmen. Yani oyunu domine ediyorsunuz, skor ve pozisyon bulmakta aslında zorlanıyorsunuz. Neden? Çünkü pozisyon bulabilmek, skora gidebilmek kalite gerektirir abi. Burada da Fenerbahçe'de Joao Pedro ve biraz da Valencia dışında şu bölgede topu içeri getirecek oyuncu yok işte. O son hamleyi yapacak bireysel kalite dokunuşuyla pozisyonu sonuçlandıracak oyuncu eksiği yaşanıyor. Çünkü bütün oyuncular Jorge Jesus tamamen kendi oyununa göre seçti. Gayet kabul edilebilir, gayet vaat ettiği oyunu bize sahada gösteriyor Jesus. Çok güçlü bir oyun. Acayip bir pres oyunu ama mesela Crespo Arao inanılmaz bir pres gücü ama birinden biri fazla kaçıyor işte. Çünkü rakip zaten tehdit etmiyor abi sizi. Burada arkada 3 tane süpürücü stoperiniz var. Alioski ile Ferdi de geriye gelebilirler kademe konusunda. Hadi bunlardan da biri oynuyor. Abi zaten 6 kişi burada. Bir de kaleci 7. Siz 4 kişiyle hücum etmeye çalışıyorsunuz aslında. Hücumda da bekler geliyor falan. Ben diyorum ki Crespo ile Arao'dan biri fazla. Mutlaka ya Lincoln Henrique ya Mert Hakan ya da Zayt'sı bu takıma merkez ikiliden birisi olarak monte etmek zorunda abi. Oyun, hücum, hücumda bireysel kalite, bireysel oyun çözme, savunma çözme şeklini arttırmak için Jorge Jesus. Yani Pedro'nun yanına Valencia ile muhtemelen bence, yani muhtemelen demeyelim, Batshuayi gelecek. Ön üçlü Pedro, Batshuayi, Valencia olur. Arkada da Crespo ya da Arao'dan birini seçeceksiniz ki şu formüle Crespo oynar. Biraz daha Crespo için Crespo üçlü savunmada 6 numara oynayabilir. Arkada 3 oyuncu var. Buraya da Zayt'sı veya Mert Hakan'ı koyup ön tarafı çeşitlendireceksiniz abi. Mert Hakan mesela driblingle delebilen oyuncu. İrfan pasör, Lincoln Henrique pasör. Zayt zaten süper bir skorer. Bununla yani ekstra hücum çeşitliliği getirecek oyuncular sağlamak zorunda Jorge Jesus. Çünkü oyunu alma konusunda problem yok. Ama skora gidebilme konusunda problem var abi. Fenerbahçe'nin çok gol atması aldatmasın. Fenerbahçe girdiği pozisyonları çok yüzdeli gole çevirdi şu ana kadar ama Bu kadar üstün bir tempo, bu kadar süper bir emek boşa gidiyordu neredeyse. Batshuayi 90 artı 2'de o gol atmasa. Neden? Çünkü üretemiyorsunuz. Hele değişikliklerle ikinci yarı daha da geriye gitti takım ama değinilebilecek en önemli noktalardan biri pozitif anlamda taç organizasyonları. Gustavo Henrique'de, Salah'ı Perez'de üçü de iyi kafacı. Pedro'yu da buralara sokup hatta Willian Arao ile falan beraber buna iyi çalışmış Jorge Jesus. Takımın boyunun uzun olması avantajını kullanıyor. Ve golü de oradan buldunuz. Duran top, taç. Bunlar çok kilit ve kan oyunda üretemediğinizde sizi kurtaracak noktalardır. Taç organizasyonları için bile tebrik etmek lazım hocayı. İlk yarı 1-0 bitti. Tamamen zaten net bir oyun var. İkinci yarıda biraz daha oynaması gerekiyordu. Tabii ki de Dinamo Kiev'in Vivcharenko Dubinçak'la değişti ve 64'te ilk gelen top gol oldu abi. Burada çok basit. Mesela abi burada Bujalski'nin iki tane attığı çalım. Çizgide iki kişiyi geçti abi. Bireysel olarak eksiltti seni. Topu ortaya çevirdi. Sigankov'un vuruşunu Altay çıkarabileceği bir topu yedi. Abi bir kere de hakikaten ya bazı yorumlara yapınca bazılarına kızıyorlar da yani abi takımı da bir tut artık ya. Takım bayıldı abi sahada pres yapmaktan, orta saha üstünlüğünü eline almaktan, hücum tazelemekten, fiziksel güçle, birebir temasla, pas aralarıyla, devamlı top çalmayla rakibi devamlı boğdu, bitirdi. Abi ilk gelen topu da bu kadar laubali bir şekilde yenmez. Yani olacak iş değil abi bu yenen gol. Şu maç berabere bitse gerçekten Altay çok başarılı yani. O da Batshuayi'ye ayrıyeten bir teşekkür etsin diyebiliriz. Şaparenko ile Şepelev değişti. Sakatlandı Şaparenko. Kenara geldi. Ardından Jorge Jesus 3 hamle birden yaptı ki buradan sonrası gole kadar bayağı sıkıntılı bir oyun. Yani Rossi, Pedro ve Joshua King üçlüsünü, öndeki üçlünün tamamını kenara alıp İrfan, Valencia, Batshuayi üçlüsünü attı oyuna Jorge Jesus. Buradan sonra bütün üretim durdu abi. Batshuayi daha tam hazır değil. Valencia takıma uyum sağlayamadı birden geriden gelip. İrfan Can Kahveci şurada 4 metrekarede oynuyor sadece. Bu sefer daha da oyundan koptunuz ve bütün oyun istediği noktaya gitmeye başladı artık. Derken Arao'yla Alioski değişiklikleriyle beraber buraya Lincoln Henrique, buraya da Mert Hakan Yandaş dahil oldu ve Fenerbahçe biraz daha önde oynayıp 88'de Garmaş, Kravchenko hamlesini de yaptı Lucescu. Bu son hamleydi artık zaten. Ve abi 90 artı 2'de Michy Batshuayi'nin golü özellikle oyun olarak hak edilmiş bir 3 puan ama topa sahip olma oyununda da zaman mesela 1-0 almışsınız abi. Artık Dinamo Kiev açılmak zorunda. Açılsa da bir numarası yok yani zaten. Artık orada mesela tempoyu düşür. Sadece tek bir oyun planı, mesela Valerian İsmail'in de problemi bu. Skora bakmadan oynayalım. Abi skora bakmadan oynayamazsın sen. O Manchester City yapabilir onu. Onu Bayern Münih yapabilir. Skora bakmadan oynayalım. 5-6 atalım sen. Senin öyle bir kadron yok. Çok becerikli, özellikle hücumda çok beceriksiz oyuncular var Fenerbahçe'de. Hatta becerikli oyuncu yok gibi bir şey. Çok rahat pozisyon ezebiliyorlar. O kadar kapıyorsunuz, ediyorsunuz. 5 kişi, 6 kişi ceza sahası civarına geliyor. Bir tanesi saçmalıyor, eziyor topu. Yani bu kadar da değil. Biraz da frene basalım, oyunu kontrol edelim.
Dinamo Kiev tempoyu düşürelim. Taraftar marşını söylesin ve bu maç 1-0 bitsin abi ya da 2-0. Ama devamlı gidelim. Devamlı gidelim. Burada bir konsantrasyon kaybı golü yediniz. Sonra bir daha gidelim. Bir daha bu sefer takım bitti. Ama duran top çalıştığı için, taç çalıştığı için bu maçı kazandı Fenerbahçe. Tebrik ederiz Fenerbahçe'yi de. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.